Aksaray merkezli 3 ilde terör örgütü DAEŞ'e yönelik operasyonda gözaltına alınan 4 şüpheliden biri tutuklandı. Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığınca terör örgütü DAEŞ'le bağlantılı kişilere yönelik yürütülen soruşturma kapsamında İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri Aksaray merkezli Ankara ve Niğde'de belirlenen adreslere operasyon düzenledi. Operasyonda şüpheliler SK, İK, EG ve FC yakalandı. Adliye sevk edilen zanlılardan SK çıkarıldı, nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı, diğerleri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Biz Sağlık Bakanımızı, valimizle ve milletvekilimiz Cengiz Aydoğdu'yla beraber yaklaşık 2 ay önce falan bir ziyaret etmiştik. Orada ilimizin taleplerini iletmiştik. Bunlardan bir tanesi Aksaray Devlet Hastanesi'ydi. Zaman zaman da bunu zaten basında zikretmiştik. Bir tanesi Eskili ilçemize yapılacak olan Devlet Hastanesi, bir de Ortaköy ilçemize yapılacak olan Devlet Hastanesi'ydi. Sağ olsun o dönemde bize büyük destekler verdi ve bir an önce yapımı başlanması için de ilgili genel müdürlere talimat vermişti. Eskili Devlet Hastanemiz 30 yataklı, en az 30 yataklı diyoruz biz buna. Çünkü 50 yatak, 60 yatağa kadar da çıkabiliyor. İyi bir hastane yapılacak ve yer teslimi de yapıldı. Ben bayramdan önce eski ziyaretimde gittim, yerinde gördüm. Allah nasip ederse Ortaköy'de bir yer bakıyoruz şu anda. İl müdürümüzle de istişarelerde bulunduk. Kendisi de gitti orada hem Kaymakam Bey'le hem de belediye başkanıyla yer konusunda bir çalışma yaptılar. Tabii teşkilatımız da, ilçe başkanımız da bu konunun üzerinde duruyor. Ortaköy ilçe başkanımız. İnşallah oranın da yer teslimi yapılırsa Yine en az 50 yataklı bir devlet hastanesinin yapım ihalesi ne başlanmış olacak. Tabii Aksaray merkezde de bizim yıllardır, son 1-2 yıldır özellikle üzerinde durduğumuz bir devlet hastanesi ihtiyacımız var diye sürekli dillendirmiştik. Buranın da yer teslimi şu anda yapılmak üzere. Tabii belediye başkanımız belediye meclisinden alacağı kararla yer teslimiyle ilgili problemleri atlattıktan sonra inşallah yeri teslim edeceğiz. Bakanlığımız da en kısa zamanda yapım ihalesine çıkacak diye düşünüyoruz. Bunlar bizim tabii görünen yüzümüz. En son anjiyo ünitesi kazandırdık. İlimizde bir taneydi. Şu anda ikincisi de zannedersem Mayıs ayı sonu itibariyle faaliyete geçti. Bu şekilde çalışmalarımız devam edecek.
Peki Aksaraylı vatandaşlarımızın bir de merakla beklediği bir demir yolu var. Demir yolunda son durum nedir vekilim?
Evet, demiryoluyla ilgili de yine çok büyük gayretler gösterdik. 20 senedir bu işin üzerindeyiz. Son zamanlarda özellikle ben mecliste, Cengiz Bey yine Cumhurbaşkanımızla görüşmelerinde, yine benim il başkanı olduğum dönemde Cumhurbaşkanımızla görüşmelerimizde ve meclisten yine Plan Bütçe Komisyonu'nda ve kürsüde yapmış olduğumuz konuşmalarda sürekli dile getiriyoruz gündemden düşmesin diye. Ulaştırma Bakanımız seçimden önce bize bu yıl ortalarında bir yeniden ihale yapacağız demişti. Tabii araya seçim girdi. Biliyorsunuz daha sonra biz ilimizde iki beldede, bir ilçede bir beldede seçim yenilenmesi olmuştu. Araya bayram girdi. Bayramdan sonra tekrar Ulaştırma Bakanımızın kapısını çalacağız. Maliye Bakanımızla görüşmüştük. Milletvekilimiz Cengiz Bey'le beraber ziyaret etmiştik. O da bu konuya çok sıcak bakıyor. Ulaştırma Bakanımızla da görüşüp en kısa zamanda ihalesinin yapılmasıyla ilgili bir çalışma başlatacağız inşallah.
LGS sınavında tüm sorulara doğru yanıt vererek 500 tam puan alan 6 öğrenci tercihlerini Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu'yla birlikte yaptı. Milli Eğitim Müdürlüğü Rehberlik Araştırma Merkezi tarafından dönemin üniversitesi olan Tarihi Zinciriye Medresesi'nde oluşturulan LGS Sınav Tercih Merkezi'nde LGS birincisi öğrenciler ve ailelerle buluşan Vali Kumbuzoğlu, öğrencileri başarılarından dolayı tebrik etti. Milli Eğitim Müdürü Metin Alpaslan'ın da hazır bulunduğu buluşmada öğrenciler ve aileleriyle bir süre sohbet eden Vali Kumbuzoğlu, herkesin severek ve isteyerek yaptığı işte hedefe odaklanmasının önemini belirterek öğretmen aile işbirliğinin öğrencide oluşturduğu olumlu yansımasının başarı grafiğini yükselttiğini söyledi.
Eğitimde öğretmenin önemini öğretmen öğrenciye dokunduğu kadar adım atabiliyor diye özetleyen Vali Kumbuzoğlu, öğretmenlerimizin emekleri çok kutsaldır. İyi bir öğretmen anne baba kadar kıymetli ve değerlidir. Ama perde arkasında anne babaların stratejik kıymeti değeri zaten ölçülmez. Allah böyle anne babaların sayılarını artırsın. Onlar hayatın meşakkatleri arasında evlatlarına böyle bir başarıyı yaşatıyorlar. Bugünümüzde her baba yiğidin harcı değil dedi. LGS sınavında tüm sorulara doğru cevap veren 6 öğrencinin çok büyük bir başarı elde ettiğini kaydeden Vali Kumbuzoğlu, değerli evlatlarımız, sizler bu başarınızla değer olarak zirve yaptınız. Aksaray'ımıza ülke çapında marka duygusunu yaşattınız. Bütün öğretmen ve yöneticilerimize bu başarıdaki emekleri için teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Bir başarı diğer bir başarıyı tetikler. Başarıya varan yollarınız aydınlık olsun. Türkiye Cumhuriyeti daha da güçlenerek kendi bölgesinde dünyada örnek bir ülke olmaya devam edecektir. Bunun için anne baba görevini en güzel şekilde yaparsa, öğretmenlerimiz yaparsa güzel başarı grafiği ortaya çıkıyor. Herkes görevini severek, isteyerek, yaparak hedefe kilitlenirse, her biriniz üzerimize düşeni yaparsak maksat hasıl olur dedi. Vali Kumbuzoğlu daha sonra LGS birincisi öğrencilerle tercih edecekleri okulların sıralamasını yaptı. Öğrencilere son kararınız mı diye soran Vali Kumbuzoğlu, öğrencilerle birlikte yaptıkları okul tercihlerinin onaylarını kaydetti. 1.038.544 öğrencinin katıldığı LGS sınavında Türkiye genelinde toplam 352 öğrenci, Aksaray'dansa toplam 6 öğrencimiz soruların tümünü doğru cevaplayarak 500 tam puan aldı. LGS birincisi Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu öğrencileri Fulün Sumutlu, Asım Arıbaş, Özel Bahçeşehir Koleji Ortaokulu öğrencisi İnanç Kayan, Saadet Güney, İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi Nisa Uysal, Özel Ak İrfan Ortaokulu öğrencileri Gül Nida İnel ve Muhammed Semih Kaya'ya kara kalem çizilen portrelerini hediye eden Vali Kumbuzoğlu, öğrenci ve ailelerini tebrik etti. Aksaray İl Güvenlik ve Asayiş Toplantısı Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu başkanlığında İl Emniyet Müdürü Murat Kolcu ve İl Jandarma Komutanı Mehmet Ali Bayer'in katılımıyla gerçekleştirildi. Toplantıda il genelinde güvenlik ve asayiş konuları ele alınarak mevcut durum değerlendirilmesi yapıldı. Ayrıca şehirde alınacak yeni güvenlik önlemleri ve stratejiler üzerinde durularak kamu düzeninin sağlanması ve suç oranlarının azaltılması için yapılacak çalışmalar planlandı. Vali Kumbuzoğlu toplantı sonunda ildeki güvenlik ve asayişin sağlanmasında gösterdikleri özverili çalışmalarından dolayı İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı personeline teşekkür etti.
Yaptığımız şok uygulamalarda 2024 yılının ilk 6 ayında Başta asayiş, kaçakçılık, narkotik olmak üzere trafik ve okul güvenliği ve her alanda yaptığımız ciddi çalışmalarla şehir kapsamında çok önemli neticeler almaya devam ediyoruz. Haziran ayında 232.125 şahıs sorgulanmış, 1871 aranan şahıs tespit edilmiş, bunlardan 703'ü tutuklanmıştır. Kişilere karşı meydana gelen olayların %98'i, mal varlığına karşı meydana gelen olayların ise %87'si aydınlatılmış ve toplamda 793 şahıs yakalanmış. Haziran ayı asayiş olaylarında bir önceki yıla göre %14'lük bir azalma görülmüş. Bu tabii çok önemli bir başarı. Kaçakçılıkla mücadele için yaptığımız operasyonlarda ise makaron, tarihi eser, elektronik sigara ve cep telefonu başta olmak üzere kaçak malların ele geçirilmesi ve aranan şahısların bulunmasında geçen yıla oranla %26'lık bir artışla büyük bir başarıya imza atılmıştır. Üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir diğer konu da narkotik olayları. Bizler uyuşturucu tacirlerine göz açtırmamaya kararlıyız. Evlatlarımızı o bataklığa düşmekten korumaya devam edeceğiz. Bu konuda en ufak bir taviz vermeyeceğini herkesin bilmesini isterim. 2024 yılının ilk 6 ayında yaptığımız narkotik operasyonları ile 225 gram eroin, 4420 gram esrar, 4180 gram bonzai ve 19.000 adet uyuşturucu nitelikte hap ele geçirilmiştir. 172 okulumuzun güvenliği için 388 personel ve 66 ekiple sahada organize olmuş durumdayız. Haziran ayında okulların tatil olması ve Kurban Bayramı nedeniyle otobüs terminalleri, trafik güvenliği ve radar uygulamaları ile düzensiz göçmen kontrolleri başta olmak üzere birçok konuda ek tedbirleri alıp uygulamalar yaptık. Bu kapsamda yapılan denetimleri 4 kat artırarak 38.520 araç ve sürücüyü düzenli olarak denetledik. Bayram tatili boyunca ilimizde 54 adet yaralamalı trafik kazası olmuş, ancak bu kazalarda çok şükür herhangi bir ölüm hadisesi meydana gelmemiştir. Bir husus da Düğünlerimiz. Malum yaz aylarında düğünlerimiz artış gösteriyor. Geleneksel olarak düğünlerimiz bizim için çok değerli ve çok kıymetlidir. Birbirimizi rahatsız ve huzursuz etmeme adına lütfen anlayışlı olalım ve gayret gösterelim. Polis ve jandarma ekiplerimizin mutluluğa kurşun sıkma mottosuyla aldıkları tedbirlere harfiyen uyalım. Ve unutmayalım ki sevinçli günlerimiz hüzne dönüşmemesi için oldukça dikkatli ve hassas olmamız gerekiyor bu konularda. Göçmenler konusu da çok önemli. Bunun için de ayrıca bir parantez açmak isterim. Güvenlik güçlerimiz başta olmak üzere devletin tüm birimleri her türlü tedbiri almış durumda. Herkes hukuk kuralları çerçevesinde hareket etmek zorunda. Lütfen provokatif söylem ve eylemler içinde bulunmayalım. Bu şehrin huzur ve güvenliği hepimizin ortak gayesi. Bunun bilinci ve sorumluluğa göre herkes hareket etmesini bilmeli. Değerli arkadaşlar, asla müsamaha gösteremeyeceğimiz bir konu da çocuk istismarı ve dilencilik. Geçtiğimiz hafta geniş çaplı ve çok bir uygulama gerçekleştirdik. Bu uygulamalarımıza kararlılıkla devam edeceğiz. Devletimiz sosyal devlet sorumluluğu ile ihtiyaç sahiplerine her türlü yardımı düzenli olarak zaten yapıyor. Hemşehrilerimizin de duygu sömürülerine itibar etmemelerini özellikle istirham ediyorum. Değerli hemşehrilerim, her yıl canımızı yakan ve bizi üzüntüye boğan bir hususta göletlerimizde oluşan boğulma vakaları. Lütfen kanal, sulama göleti ve baraj gibi yerlerde serinlemek maksadıyla suya girmeyelim ve çocuklarımıza da müsaade etmeyelim. Çocuklarımızı sık sık takip edelim ve bu konuda onlara uyarılarda bulunalım. Bu konuda AFAD ve DSİ gibi kurumlarımızın uyarılarına dikkat edelim. Bu vesileyle bizlerin huzur ve güvenliği için gecelerini gündüzlerine katan, hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan çalışan Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızın kahraman mensuplarına huzurlarınızda yürekten teşekkür ediyorum.
Aksaray Belediyesi'nin kadınların aile ekonomisine katkıda bulunmaları için hizmete açtığı Hanımeli Pazarı'nda yaz gelmesiyle birbirinden renkli ürünler görücüye çıktı.
Aksaraylı hanımlar el emeği göz nuru ürünlerini Aksaray Belediyesi'nin cumartesi pazarı içerisinde ücretsiz olarak temin ettiği standlarda kazanca dönüştürmenin mutluluğunu yaşıyor. Aksaray Belediyesi tarafından hayata geçirilen Hanımeli Girişimcilik Projesi yüzlerce kadına umut oldu. Ev hanımlarının ekonomik hayata katkılarını artırmayı ve girişimciliklerini desteklemeye yönelik hayata geçirilen Hanımeli Pazarı'nda kadınlar yaptıkları örgü, çocuk elbiseleri, takı, süs eşyaları, iğne oyası, dantelin yanı sıra yöresel yiyecekleri, kışlık kurutmalık gibi ürünlerin satışını gerçekleştirerek kazanç sağlarken çalışma hayatının içerisinde de yer alıyorlar. Hanımeli Pazarı her çarşamba cumartesi pazarı içerisindeki pazar alanı içerisinde kuruluyor. Yöresel ürünlerin satıldığı standlarda yörenin damak tadına uygun yüzlerce ürün satışa çıkıyor. Bu sayede kadınlar ev ekonomilerine katkı sağlarken alıcılar da evlerde hazırlanan el emeği göz nuru yüzlerce damak çatlatan yöresel ürüne uygun fiyata ulaşabiliyorlar. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Hanımeli Pazarı ile ilgili şu görüşleri yer verdi. Aksaraylı marifetli hanımlarımızın kendi evlerinde ürettikleri el emeği ürünleri burada tüm insanlara sunuluyor. Bu sayede ev ekonomisine katkı sağlıyorlar ve bundan sonraki ticari hayatlarında başlangıç teşkil ediyor. Göreve geldiğimiz ilk günden bu yana kadınlarımız için projeler üreterek onların hayatına dokunup destek olduk. Vatandaşlarımızın da kadınlarımıza destek olmaları için tercihlerini Hanımeli Pazarı'ndan yana kullanmalarını tavsiye ediyoruz dedi. Aksaray Belediyesi şehre kazandırdığı modern sosyal tesislerle vatandaşların beğenisini topluyor. Yeni açılan tesisler sunduğu geniş olanaklarla hem Aksaraylılara hem de şehir dışından gelen ziyaretçilere keyifli anlar yaşatıyor. Kalanlar Millet Bahçesi, Ihlara Cam Teras Kafe, Tacın Kafe, Kent Park gibi yeni açılan sosyal tesisler Aksaray'ın sosyal yaşamına modern ve keyifli mekanlar ekliyor. Özellikle kafeterya bölümü ziyaretçilerin uzun süre keyifle vakit geçirdiği bir alan haline gelmiş durumda. Burada sunulan lezzetli atıştırmalıklar ve serinletici içecekler ziyarete gelenlerin favorisi haline gelmiş durumda. Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, yeni sosyal tesislerin hizmete girmesiyle ilgili yaptığı açıklamada, halkımızın ihtiyaçları doğrultusunda projelendirilip hayata geçirdiğimiz bu tesislerle şehrimizin sosyal hayatına önemli katkılar sağlamayı hedefliyoruz. Modern ve konforlu alanlarımızda spor yapma imkanlarından kafeterya hizmetlerine kadar geniş bir yelpazede hizmet sunuyoruz. Önümüzdeki dönemde de şehre yeni projelerle hizmet sunmaya devam edeceğiz. Halkımızın beklenti ve taleplerine en iyi şekilde yanıt vermeyi sürdüreceğiz dedi.
Yeni sosyal tesisler içerisinde yer alan çocuk oyun alanları, spor sahaları ve dinlenme alanlarıyla vatandaşların her yaş grubuna hitap ediyor. Tesislerin açılışından bu yana bölge sakinleri tarafından büyük ilgi görüyor olmaları Aksaray Belediyesi'nin sosyal projelerdeki başarısını bir kez daha ortaya koyuyor. Aksaray Belediyesi yeni sosyal tesislerin sadece spor yapma veya dinlenme alanı olarak değil, aynı zamanda sosyal etkileşim ve birlikte vakit geçirme imkanları sunarak şehrin sosyal dokusunu güçlendirmeyi amaçlıyor. Hamidiye Mahallesi'ndeki kentsel dönüşüm çalışmaları planlandığı şekilde ilerliyor. Şehrin dört bir yanında devam eden benzer projeler Aksaray'ın geleceği için önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Şehrin geleceğine yönelik önemli bir adım olan kentsel dönüşüm projesi çalışmalarının şehre yeni bir kimlik kazandıracağına vurgu yapılıyor. Bu yıkımların ardından planladığımız modern yapılar ve yeşil alanlarla şehrimiz sakinlerinin yaşam standartlarını daha da yükseltmeyi hedefliyoruz. Aksaray'ın geleceğini inşa etmek için yürüttüğümüz kentsel dönüşüm projemiz, şehrimizin yaşam kalitesini artırmayı, güvenli ve modern yaşam alanları oluşturmayı amaçlıyor. Bu projelerimizde halkımızın desteği ve katılımı bizim için son derece önemli. Kentsel dönüşüm sürecinde hak sahiplerimizin taleplerini dinleyip çözüm odaklı yaklaşımlar geliştirerek bu süreci birlikte yönetiyoruz. Bu istişare süreci vatandaşlarımızın memnuniyetini ve projelerimize olan güvenini artırıyor. Kentsel dönüşüm projeleri şehrin ekonomik ve sosyal yaşamına katkı sağlamanın yanı sıra çevresel sürdürülebilirliği de gözetiyor. Şehrimizin geleceğini inşa etme yolunda kararlılıkla ilerliyoruz ifadelerini kullandı. Son yapılan imar planı revizyonu ada ve parsel bazlı kentsel dönüşüm projelerine olanak sağlayarak şehrin planlanmasında önemli bir adım atıldığını gösteriyor. Bu güncelleme mevcut yapı stoğunun modernizasyonunu destekleyerek kentlerin daha sürdürülebilir ve yaşanabilir hale gelmesine katkı sağlayacak. Yeni planlamalar yaşamın yapı yoğunluğunu azaltıp yeşil alanların artırılmasını hedefliyor ve böylece hem çevresel hem de sosyal açıdan daha farklı bir çevre oluşturulması amaçlanıyor. Ayrıca güçlü altyapı ve sosyal donatılarla desteklenen bu projeler şehir sakinlerinin yaşam kalitesini artırmayı hedefliyor. Aksaray Belediyesi adrenalin tutkunları için heyecan dolu bir sezonun kapılarını Macera Parkı'nda yeniden açıyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, parkın gençler ve çocuklar için farklı ve eğlenceli deneyimler sunduğunu belirterek yeni sezon için tüm hazırlıkların tamamlandığını bildirdi. Aksaray Belediyesi Macera Parkı 10 Temmuz Çarşamba günü açılıyor. Macera Parkı 360 metrelik zipline, Survivor parkuru, salto trambolini, dev salıncak gibi birbirinden heyecan verici aktivitelerle dolu. Ayrıca park içinde bulunan etkinlik kulesinde yetişkinler için tırmanma imkanı ve eğlence alanları yer alıyor.
Macera Parkı'nda her yaştan çocuğun eğlenerek keyifli vakit geçirebileceği oyun grupları ve çocuklara özel tasarlanmış oyun parkurları da bulunuyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Macera Parkı'nda yeni sezon öncesinde tüm hazırlıkların tamamlandığını kaydetti. Başkan Dinçer, yeni sezonla ilgili olarak Macera Parkı, Aksaraylıların hem spor yapma hem de doğayla iç içe olma isteğine cevap veriyor. Burası sadece eğlenmek isteyenler için değil, aynı zamanda rahatlamak ve stresten uzaklaşmak isteyenler için de ideal bir ortam hazırladık ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz yıl büyük ilgi gören Macera Parkı bu yılda macera tutkunlarına farklı renk katmaya devam edecek. Macera Park, pazartesi günü hariç haftanın 6 günü 12 ila 20 saatleri arasında açık olacak. Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Milletvekili ve Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ömer Fethi Gürer, Altunhisar ilçesinde yazlık patates hasatında çalışan kadın tarım işçilerinin güvencesiz, düşük ücretle ve ağır şartlar altında çalıştıklarına dikkat çekti. Aldıkları ücretle geçinemediklerini Gürer'e anlatan kadın tarım işçileri ağır şartlarda çalıştıklarını, verilen ücretin emeklerini karşılamadığını, aldıkları günlük 700 lirayla gıda, elektrik ve su gibi temel ihtiyaçlarını dahi zor karşıladıklarını belirttiler. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Ömer Fethi Gürer, kırsalda tarımla uğraşan kadınların sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından karşılanması için hazırladığı kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda olduğunu belirtti.
Yani buradan da
Sizler patateste tarım işçisi olarak çalışıyorsunuz. Sosyal güvenceniz var mı hiçbirinizin?
Yok.
Peki ne kadar yevmiye alıyorsunuz?
700 TL.
Bu sizi kurtarıyor mu? Günlük giderinizi.
İşte kurtarmıyor.
Kurtarmıyor.
Üstümüzün pası kurtarmıyor.
Anlatın bakalım sonra.
Günlük çamuruydu, elektriği, suydu kurtarır mı?
Gece 3'ten belli ayaktayız.
Sabah
Hakkımızı emeğimizi alamıyoruz yani. İnan emeğimizi alamıyoruz. Bu emeği yani bu hak verilecek 700 emeği değil yani.
Saat kaçta kalkıyorsunuz sabah?
3'ten belli ayaktayız.
Kaç saat çalışıyorsunuz?
Ne zaman tır biterse, ne zaman kamyon biterse. Ne zaman biterse patatesin durumuna bağlı. Patates iyi olursa bitiyor.
Peki diyelim patates işi bittikten sonra ne yapıyorsunuz? Başka bir işte falan çalışıyor musunuz?
Tabii canım, yazlığı patatesdi, diğer sap domatesi, stiliydi, biberiydi. Hep sürekli çalışıyoruz. Yani benim postam hiç sürekli durmayan posta. Yemiyeleri düşük ama eğer biz buna bakıyoruz, biz bundan geçim yapıyoruz.
Eskiden evde halı dokuyordu kadınlar. Şimdi halı dokuma bitti. Tarlada patates topluyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Çocuklarınız falan da var.
Evet.
Hepinizin.
Evet.
Eşiniz de çalışıyor. Buna rağmen fiyatların artışı sizi etkiliyor mu?
Etkilemez olur mu canım?
Kiminin eşi olmayan var, kiminin çoluğu çocuğu eve bırakan var. Yani herkes eşiyle dört dörtlük yani ayrı olan var, biten var.
Şu an pazara çarşıya çıktığınız zaman aldığınız ürüne, istediğiniz ürünü alabiliyor musunuz? Paranız yetiyor mu?
Alamıyoruz.
Vallahi alamıyoruz.
Alamıyoruz. Yetmiyor.
Kısa yöntem Allah'ın bir limon olmuş 60 milyon, nasıl şey edecek?
Yetmiyor.
Yetmiyor yani.
Açık ve net.
Okula giden çocuklar var mı?
Var.
Var, benim var.
Peki çocuğunuz istediği her şeyi alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz.
Örneğin gittiniz markete bir şey talep etti. Onu alacak durumda değilsiniz yani.
Aynen öyle.
Kaç kişi bir evde çalışıyorsunuz normalde?
Bazen bir kişi çalışıyor, bazen iki kişi çalışıyor bazı evlerin.
Vallahi benim evde bir benim çalışan.
Kalabalık 5-6 çocuk oluyor, bir kişi çalışıyor.
Halinizden memnun musunuz yani?
Hayır, memnun değiliz.
Böyle memnun değil.
Peki, teşekkür ediyorum.